En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor.
Yeah. Check it out, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın.
Bum ulan bum! Buradayım be, buradayım. Siz de buradasınız YouTube. Hepiniz hoş geldiniz be. Twitch zaten burada. Bu çocuklara geçen hafta selamlar yollamışsınız. Bazılarınız da götüne koymuş. <laughs> Özür dilerim. Niye yaptınız bunu? Bugün uzun süredir bir Eren Aktan parçası vermiyorduk size. Şimdi vereceğim. Deniz'in götünü veriyorum. Çünkü tam konuşurken bit attı. Şimdi Eren Aktan parçasını alacaksınız ama ondan önce biliyorsun ne yaptın? Yorum attın. Önce like attın. İnce hesabı bumlattın. Geriye ne kaldı? Şimdi Eren Aktan parçanı alacaksın. Bugün Eren Aktan parçası olarak ağzımı veriyorum. Ağzımı veriyorum ama ağzın... Ben size ağzımı veriyorum ama siz benim ağzıma yani ben size ağzımı veriyorum. Bu ağızdan neler çıktı? Ağzım laf yapıyor diye. Ağzımı ağzınıza <laughs> takıyorsunuz. Kız düşürüyorsun. Ağzımı verdim ağzınıza. Teşekkür ederim. Eren Aktan parçalarından biri daha tamamlandı. Teşekkür ederim. Şimdi geçen 2 hafta önce shit show'u neden seviyorsunuz diye sikko bir soru <laughs> Onları bir bakalım mı? İlk yorumumuz bugünün en iyi yorumlarından biri. Çünkü shit show çok özgün. No. İnsanı adeta telefon başında Anadolu safarisine çıkaran bir başyapıt bu, doğru. Ve izleyiciyi nereye sürükleyeceğinin bilinmezliği bu maceranın albenisini daha da arttırıyor. Bakar mısınız Türkçe'ye? İzlerken çilliğini de yumruklayabilirsin veya düşmanlarının çatlayışlarını da duyabilirsin. Güzel bir yorum. Kime? Gilgar'a teşekkür ediyoruz. Demiş ki ilk shit show'u, bak bu çok duygusal be. İlk shit show'u şimdiki eşimle, o zaman sevgilimdi, kavga ettiğimizde izlemiştim. Moralimi o kadar yükseltmişti ki unutamıyorum. Sonra izlemesi için sevgilime de atmıştım. Onun da morali bozuk olduğu için shit show hakkında konuşurken kavgamızı unutmuş, farkında olmadan barışmıştık. Şimdi evlendik. O zamandan beri shit show'u izlemek geleneğimiz. Her video yüklediğinde atıştırmalıkları alıp televizyon başına geçip izleriz. Seviliyorsun. Sen bizim gülmemizi, eğlenmemizi sağladın. Teşekkürler. Bunlar ne tatlılar be. Sivil Enginar be. Shit Show'u izliyorum çünkü kocamı hep yemek... Ne? Shit Show'u izliyorum çünkü kocam hep azıyor benim. Yok. Shit Show'u izliyorum çünkü kocam yok. Yok. Shit dul mu? Yok. Shit Show'u izliyorum çünkü kocam hep yemek yerken açıyordu. Eyvah! Açıyormuş yemek. <laughs> Shit Show'u izliyorum çünkü kocam hep yemek yerken açıyordu malzemesini. Ben de onu özleyince... Aa dur lan, romantik bir şeymiş. Ben de onu özleyince sanki onunla gülüyormuşum gibi hissetmek için izliyorum. Aga.
Çok tatlıymış, çok tatlıymış. Dünyanın en iyi shit show yorumu. Alkışlarınızla 10. yorum. Yemek yerken bilmem de götten yerken çok güzel gidiyor. İşte Yaki haftanın yorumu. İşte bu. Hadi başlayalım. Başalım mı? Hadi başlayalım bundan, başlayalım. Geldi yeni ırz düşmanımız arkadaşlar. Yeni karakter açıldı. <laughs> Burada ne yapıyor? Suya mı denk getirmeye çalışıyor? Çat çat koyuyor alttan bir şey ama. Ha, ağzından su tükürüp ona vurmaya... Bak ağzından su tükürüyor, tamam mı? Bak oynat burada. Ağzından su tükürüp sikiyle vurmaya çalışıyorsun. <laughs> Top kontrol. Bu ne baba? Bir dakika, şu hareketi yapabilir miyim acaba?
Abi bu şarkı bana seni hatırlatıyor, bakar mısın?
Şak, şak, bum. Dur. Bum falan. Dur, dur, çok zor. Çat falan oldu oldu, kolaymış. Bum. Onu da yaparım ya, böyle şak şak koyarım buradan. Ya bu ne oğlum bu? <laughs> Kuduz gibi. Allah Allah. Adam göbekli ve kaslı. Nasıl oluyor lan? Hem göbekli hem de kaslı. Irz düşmanı level 2. Yine aynı <laughs> döndü bak. Bum bum. Şat. Geldi aldı. Hop saati. Şaka. Hoppa. Bum. Geldi. Parfümü değiştirmiş. Dior Savage'dı. Savage'dı şeye geçmiş. Dolce Gabbana geçmiş. Dur dur. Bum. Çat. Geldi. Hop. Halıda kendini hoppa. Gel vurdu aldı. Alanım dar baba, kamera açısı dar. Bir genişletsek neler yapacağım ya. Bir ara şunu yırtayım mı dedim de gömleğimi çok seviyorum. Üzüldüm sonra. Ben şak şak koyamadım ya. Çocuk çok iyi koydu. Çok da iyi yerde durmuş. Neyse, azdınız mı? Kızlar götü güzelmiş ama demiş. Peki geçiyor.
Kırılacak olan, üzülüp kahrolan, gidince mahvolan sen. İşittim bin yalan.
Birçok abonemize aynı anda benziyor ama hiçbirine de çok benzemiyor.
Kırılacak olan.
Ne oluyor burada peki? Soba var mı lan hala? Herhangi birinizin evinde soba var mı bu arada? Köyde var. Köyde olur. Yok abi, şömine olur mu? Maşallah Senacığım. Olur herhalde, biz bilmeyik marabay. Geçti. Bu ne lan? <laughs>
İnsanlık öldü mü yar? Bir gün koynumda yatar.
Ay ay! Ne yaptı adam, dilini mi attı lan dışarı? Ne var ağzında onun?
Bir gün koynumda
Aa, dişleri çıktı lan.
yar. Bir gün koynumda yatar.
Aa, ya bizim bir tane arkadaşlar <laughs> mahallede bir tane sapık abi vardı, tamam mı? Adına sapık abi diyorduk. Herif böyle bir hayvandı, tamam mı? Böyle şey konuşuyordu. Özür diliyorum. Erkeğin hayvanıydı. Böyle şey konuşuyorduk. Evde toplanıp içiyoruz mesela. Abimlerin arkadaşı, tamam mı? Böyle arkadaşlar özür dilerim. Sevgili hanımefendiler. Şu an ağzımdan çıkacak şeyler için özür dilerim. Öküzün birini anlatıyorum size. Ha kardeş. Karı dediğin falan böyle böyle bir adam tabii. Karı dediğin ki ufak tefek olacak. Böyle bir tane bir koyacaksın, gidip çay koyacaksın. Daha havadayken geleceksin, bir daha koyacaksın falan. Böyle <laughs> özür dilerim. Böyle hayvanca şeyler söyledi, tamam mı? Hayvandı ya herif. Ya adam bir tane komşu teyzemiz vardı ya. Bak hiç unutmuyorum. Neyse öldü kadın, adını söylemeyeceğim. Kadının dişleri yok. Laf atmıyordu kimseye, taciz etmiyordu ama kadınlar hakkında sürekli böyle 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 bahsediyordu. <laughs> Ya bir tane hayvanlığına söyleyeyim size. Söyleyeyim mi ne söylediğini? Gazetedeki bir hanımefendi için. Özür diliyorum bak tekrar chat'teki çocuklar ve kadınlardan. Aysun Kayacı'yı görüyor, tamam mı? Aysun Kayacı'nın da böyle pöti kareli etek, böyle liseli fantezi gibi bir fotoğrafı var. Aysun Kayacı mı Şebnem Şefir mı emin değilim. Şebnem Şefir olabilir lise defteri dizisi. Bunu abi ne yapacaksın? <laughs> Ya söyleyemiyorum. Bunu diyor domaltacaksın, götünü ayıracaksın, ağzına oturtacak, ağzına sıçtıracaksın, yiyeceksin böyle diyor. Tövbeler olsun. Biz böyle bak 3-4 ergen şok olduk lan. Ağzına mı sıçtıracaksın falan. Biz bilmiyoruz da böyle şeyler daha o zaman. Korkunç bir herifti. Yaşlı teyze komşumuz için of ne güzel dişleri yok. <laughs> Ne saksı çeker falan diyordu oğlum herif. Abime en son demiştim ki bu adamla görüşmeyelim abi. Yani hani <laughs> çok komikti ama çok korkunç biriydi oğlum. Eren'im ne yapıyorsun be, o sikin kalkıyor mu falan yapıyordu. Böyle sapık abi ya, anladın mı? Pisliğin tekiydi ya. Şimdi bunu ben koydum, ben aldım. Bu ayıp lan. Bak izle. Adamı azdırmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun sen? Yani çocuk orada şeytana uyup atlasa mesela, krem rengi pantolon da giymiş. Ya da baksa, izlese bu çocuğu linçlettireceksiniz. Görev başındaki güvenlik görevlisi seyircilerin götüne bakıyor. Olur mu ya öyle? Bir de kesinlikle kız arkadaşı var falan. Çadırı kurmuşsun. Hayır canım, cebinde bir şey var adamın ya. Ya patlasa orada herif. Ya da belki de gay yani, evet. Olamaz. Taciz suç mu ya? Kim çıkarıyor bu konu?
Bence artık erkekler de crop giymeli. Çok estetik ve çok güzel duruyor.
Bence de. Ya bu mu güzel duruyor ya? Arkadaşlar erkekler crop giymeli mi? Evet bir, hayır iki. Giymemeli baba. Bana olmaz ya. Bakayım. Böyle şöyle giyin. <laughs> Azıcık göbek var bende. Çok çok tatlı küçük göbüş var. İstemem istemem. Ya lan ne gördünüz göbeğimi azıcık gördünüz. Allah Allah.
Hani erkekliğinizden de hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Uç be. Erkeklik kas kolu, kol kası mıymış?
Hiçbir şey kaybetmezsiniz. O yüzden bir düşünün derim.
Bakayım nasıl duruyor?
Bence artık erkek
7 sant.
Sırtı da açık ama bunun. Erkek ya. Gay ya.
Bangladeş'ten sonra Tayland'da bir berbere geldim ve bugün
Ya kaderimizi sikeyim ya. 200 lira veriyorum. 2 saat Bitcoin dinliyorum. Trabzonspor'un durumunu dinliyorum. Vergi indirimi dinliyorum.
Abi seni seviyorum.
Bu mu ya? Bu mu baba ya?
öyle bir berberdeyim ki hiçbir şekilde siyaset muhabbeti yok. Honda S2000'e neon taktırdım muhabbeti de yok. Kolumuzda sıcak temas da yok. Sizce nasıl?
Şahane ya. Vallahi şahane ya. Dur bu babayı koyalım bu babayı. Oğlum biz hiç güzel bir şey yaşayamayacağız. Fazla aşağıda diyor. Gurmesi ya pezevenk. <laughs> Neyse geçtim.
Şimdi bir tane terim var ya, karnımda kelebekler uçuşuyor. Bugün size nasıl bir erkeğe kelebek hissi verilir ondan bahsedeceğim.
Evet aşk. Ha. Takarsın kelebeği. <laughs> Yok yok öyle değil.
Evet, biz kızlar gün içinde bir sürü iltifat duyuyoruz.
Hı.
İşte aşkım çok güzel olmuşsun, işte aşkım üstündekiler çok yakışmış, işte falan tarzı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama erkekler çok sık iltifat duymazlar.
Tamam. Ben duyuyorum baba. Chatim sağ olsun hiç şey yapmıyor benim. En kötü 3-5'i güzel bir şey söylüyor. Yine beni şey yapıyor da. Benim kız arkadaşım hiç öyle değil vallahi. Hep över beni. Hep güzel şeyler söyler. Yalnız şöyle bir şey oldu. Benim kız arkadaşım aynı zamanda beni izlediği için iyice çete dönüştü. Artık her bir bok anlattığımda salla kazan diyor taksinin içinde. Geçen gün 6000 abonem olduğumuzda bana işlek kocam, esnaf kocam diye kutlama mesajı attı. Şimdi bu ben eve iş getirmek istemiyorum. Şimdi bu tamam gülüyorum. <laughs> Ama ilişkimde de şöyle bir şey yarıyor. Ben yayında akıl hastasıyım ya hani. Pompa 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 falan. Evde bulaşık yıkarken o içeride çalışırken mesela masa başında çalışırken ben Ömer Ömer diye bağırmak istiyorum. Durup dururken bağırıyorum, tamam mı? Hiç yadırgamıyorum.
Sebastian SVYMazki benim DAB.
<laughs> Hiç demiyor ki ne oluyor. Efendim diyor. Çay istiyor musun diyor. Bu da böyle bir ilişki. <laughs>
Bir sohbet halindeyken mesaj da olur, yüz yüze de olur ama yüz yüze olursa çok iyi olur.
Evet. Ha. Olur.
Çünkü şu göz temasını kaçırmaman lazım.
Tamam.
Eğer sohbet esnasında işte kendinden bahsederse, kendi hakkında bir şeyler anlatmaya başlarsa hemen
Tamam. Tamam.
Canım abim Ernkalp Ernkalp Ernkalp.
gereken tek şey şu: sende en sevdiğim şeylerden biri de bu. Sende bunu çok seviyorum.
Ama kolpa, ama ablacığım kolpa yaparsanız ayıp ya. O Cem Yılmaz'ın dediği gibi burada yakışıklı. Bu belli oluyor abi, kolpa yapmayın ya.
Açıyorsa atıyorum sevdiği bir şey olabilir ya da ilgilendiği bir şey olabilir. Mesela örnek vereyim, arabalarla çok ilgilidir. Sen de bir o kadar da arabalarla ilgili değilsindir.
Ya bu arada evet ya. Kanıtlanmış mı bilmiyorum ama mesela şimdi benim kız arkadaşım benden sonra Fenerli oldu. Çoğunuzun kız arkadaşı gibi. Pardon, çoğunuzun kız arkadaşı gibi derken yani sizin kız arkadaşlarınız benden sonra Fenerli oldu gibi bir şey yok. <laughs> Yani hani çoğu futbolla ilgili. <laughs> Hepsini Fenerli yaptım. <laughs> Hayır hayır. Ya hayır hayır. Hani kızlar genelde futbolla ilgili <laughs> lan yoksa <laughs> futbolla ilgilenmiyor. Hey, kız arkadaşımı Galatasaraylı yapma. Futbolla ilgilenmiyor ya işte. Kız, sen çok ilgileniyorsan işte onun şey yapıyor. Şey yapıyor mesela işte yendik işte maç izliyorum falan diyor. Yendik diyorum bilmem ne. Aa çok iyi gidiyoruz değil mi aşkım diyor ya. Hiç yenilmiyoruz bu sene falan filan yapıyor böyle. Aslında çok sikinde değil biliyorum yani. <laughs> Yani ben salak mıyım lan yani? İlgilenmese de benim ilgilendiğim şeye saygı duyuyor baba ya.
Arabası bile olmayan bir herifi takıntı haline mi getirdin?
Suratı niye bok koklamış?
Salak.
Bazılarında bu araba merakı, yani siz Halit Ziya Uşaklı gibi. Neydi lan araba <laughs> sevdası yazarı kimdi? Ha, Ömer Seyvez. Neydi lan? Bu araba sevdası. Ablacım siz niye ya? Niye? Niye ya? Recaizade Mahmut Ekrem. Ya çok da umurumda, adamların nickini de ezberleyeceğim, şeyini de ezberleyeceğim. Tamam lan, Allah Allah. Edebiyat arkadaşlar, benim edebiyatım çok iyiydi. Ama sıkıcıydı baba be. Edebiyat dersi diye giriyoruz. Eğil eğil sokayım. Gel Mahmud'una. Geldim memelerinden ağzına. O laleler ki lalelerden şibambao. İstibabi kumbambauna. Yandım yandım zıbış bış boş. Ne dedin şimdi abi? Halbuki bir çeviriyorsun, erkek arkadaşın sikini yalamak istiyor. <laughs> Falan. Gaymiş. <laughs> Bilmiyoruz. Böyle ne anlattı? Türkçe mi lan şimdi bu? Kaç yaşına gelmişim ben bunları? <laughs> Neyse özür dilerim ama edebiyat diye bunu okuyor. <laughs> Allah aşkı diye yediriyorlar halbuki. <laughs> Abi saksı da orada.
Edebiyat.
Aha.
Arabayı çok beğendiniz herhalde.
Oo, saldırıyorlar.
İsterseniz ben sizi çekeyim.
Çok iyi olur abi.
Abi mi?
Al kardeşim, istersen bir bak.
Abi bu ne şimdi ya?
Oğlum, seni küçük gördüğümden değil. Ama sen ömür boyu çalışsan bu arabayı alamazsın.
Abi ben sadece fotoğraf çekinmek istedim. Ayıp ediyorsun ama.
Bir de fotoğraf mı çekilmek istiyorsun? Senin bu arabaya dokunma hakkın yok. Hadi git buradan.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Valeye bak ya.
Lan Tolga! Araba yıkandı mı?
Evet efendim, buyurun.
Az önce gereken bir şeye şahit oldum. Başkalarından üstünken onları küçük görme. Az önce olanlardan sonra gördüm ki senin karakterin yoktur.
Bu kim oğlum?
Kovuldun. Bilal Hanım, az önce olanlardan sonra kusura
Aa. Kimmiş oğlum o? Araba onun da mı değilmiş? Paradoks
bakma. Alın. Bunun içinde bir miktar para var.
Ha, arabayı verdi zannettim. Bu daha kötü, kıza dilencilik yaptı. Aa, kıza para veriyor, niye?
Bu da sizin hakkınız.
Aa, daha korkunç bir şey bu.
Şifre ne patron?
31 31. Doya doya
<laughs> Güzel.
kullan.
Teşekkür ederim patron.
Patron mu? Nasıl ya? Ne oluyor oğlum? Oğlum yine bir şeyler yaptı. Adamı test etmek için tutmuş kızı. Ha. İnceyi göremedik. Bu ne? Ay. Aa, aa lan. Aa, ne kadar ayıp. Aa da saldıracak bir de. Ay Allah korusun, bu ne ya? Prenses İdo. Belki ya kız şimdi EYT'li falan çıkacak hakikaten ya. Üf, hayır hayır. Bir şey diyeceğim sonra abi kız öyle deme, kız Beşiktaşlı falan diyeceğiz. <laughs> Şaka yaptım. Sakın alınmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizi, seviyorum.
Geçen bir event'e gittik. Yağız'la ben tanıdığımız biriyle konuşuyorum. Yağız da biraz arkamda. Yani ben burada biriyle konuşuyorum.
Yağız herhalde sevgilimiz.
Yağız da şurada bir yerde. İki tane kızla konuşuyor.
Aynen.
Yeni tanışmışlar.
Tamam.
Ben de kızların kim olduğunu hiç göremedim. Açımda değiller zaten. Ama duyuyorum dediğim gibi muhabbet ediyorlar. Kızlardan biri aşkım dedi Yağız'a. İster istemez böyle bir kulak kabarttım.
Aa.
Acaba tanıyor da ben mi bilmiyorum falan
Hiç sevmem. Bizim denizde var bu. Aşkım aşkım aşkım, her boka aşkım. Ne aşkımı lan? Ne aşkı be? Kızlar çok yapıyor bunu. Aşkım aşkım aşkım. Ya ne aşkı be kardeşim? Ya benim bir tane aşkım var. Bırak da o kelime de bana özel kalsın ya. Onu da al kullan artık. Ne diyeyim ben, baboli mi diyeyim kız arkadaşım?
diye. Kızların hiçbir şekilde şey bir niyeti yok. Gayet çok tatlı kızlardı.
Kirveli.
<laughs> Yağız şöyle yaptı. Aşkım mı? Bana aşkım deme. Benim bir tane aşkım var. Onu da biliyorsundur belki. Görmüşsün. Biz onunla şey yapıyoruz, içerik üretiyoruz falan. <laughs> Böyle tamam, ben de anlayamadım yani niye böyle bir yerde. Hoşuma da gitti ama hani o şey değil.
Bokunu çıkarma.
Oh gibi değil yani. Çünkü bir çocuk masumluğuyla yaptım bunu.
Ah be.
Tuttu benim kolumdan çekti, bakın tanışın falan diye. Ben kızlarla tanıştım.
Ha.
Dediğim gibi kızların hiçbir şekilde hani zaten yani Yağız'ın da öyle bir niyeti yoktu. Yağız tamamen o tatlısı biraz sarhoşluğun verdiği <laughs> şeyle böyle bir tatlılık yaptı.
Aynen.
Herhangi bir kız size arkadaşça yaklaştı diye sevgilim var falan demek hoş bir şey de değil yani. Yağız kadar tatlıysanız yapın bu işi bence.
Niye senin sevgilin yapınca oldu da biz mi yapamıyoruz? Allah Allah. Ne alaka? Ben bana merhaba diyen her kıza terbiyeni takın derim. <laughs> Dolu mu? Tamam, hayır sakin dur, bilmiyorum, dolu değil.
Ben bu kadar seveyim, oy sevdam dağlara bir çıkayım.
Ben size diyorum türbanlı fantazisi var diye. Bak bu videonun başlığı türbanlı fantazisi olursa sizce kızarlar mı? <laughs> Biraz ayıp olur değil mi? Suç olur. Ama yani bu türbanlı fantazisi artık. Bu ne lan? Ayıp ya.
Oy sevdam yollara mı vurayım?
Gerçekten altılı masa gibi yani hakikaten.
Kurumsal bir firmanın çok da saygı duyduğum bir yöneticisiyle bir pozisyonun detaylarını görüşüyorken bana kesinlikle bu rol için şişman bir aday göndermeyin dedi.
ERENİM selam.
Yüzümden şaşkınlığımı anlamış olacak
Ya pozisyona göre değişir. Bazı şişmanlar bazı pozisyonlarda rahat olmaz. Ama iş yerinde değil.
ki şu şekilde devam etti. Biz bu rolde çok disiplinli bir aday arıyoruz. Kendi kilo problemiyle disiplinli bir şekilde baş edememiş bir kişiyi bu pozisyonda istemiyorum. Yorum sizin.
Ne diyorsunuz? Yanlış mı? Diyebilir mi sizce böyle bir şey? Dememeli ama baktığı mantık çirkin ya da kötü gözüküyor diye almıyorum değil diyor herif.
Ağabeyim.
Herif diyor ki yani sen çirkinsin, şişmansın, ben o yüzden istemiyorum demesi çirkin. Böyle bir şey yok. Ama böyle bir kriter yanlış bence. Ama wow falan da diyemedim. Adamın öyle bir bakış açısı olabilir yani. Ama asker de almıyorsun gerçi. Evet, kendi işini yapıyorsa. Zayıfsın, düzgün beslenememişsin de oluyor. Onun metabolizması öyle olmuş olabiliyor. Kötü gözüküyor dese sıkıntı. Ama bunda haklı gibi demiş. Ya bilmiyorum, şişman işini yapamaz mı yani? Hani futbolcu almıyorsun ki sen. Sağ açık alsa ben de istemem yani. Ben de Takımımda şişman futbolcu istemez. Koşamaz yani.
Toşbillerini ağzımda gargara yaparım abi.
Afiyet yavrum, afiyet.
Pardon, merhaba.
Merhaba.
Beni mutlu etmek için bir şey yapma şansın var mıydı acaba?
Bu ne oğlum, Tomb Raider gibi. Unity'de mi yapmışlar kızın memeleri bu?
Beni mutlu etmek için bir şey yapma şansın var mıydı acaba?
Nasıl mutlu edebilirim?
Yani nasıl mutlu edebilirsin?
<laughs> Bilemedim ki şu an.
Bir şeyler vardır ya aklında. Yapabilirsin belki.
Ya Allah Allah. Nasıl bir dönemdeyiz ya.
İstersen kahve içelim. Sonrasına bakarız.
Kahve mi içelim?
<laughs> Yes.
Kahve mi diyorsun? Tamam, o zaman gidelim kahve içelim hadi.
Hadi gidelim.
Tip bu muymuş? Niye böyle bir video var? Kızı ünlü etmek için. Pedro'ya benziyor bizim eski forvet. Ne bileyim. Abla tabii silikon canım. Ha Arto. Aa, Arto'ya benziyor. Evet. Arto'ya benziyor. Ne bileyim ya, ne önemi var ki, geçtim. O çelik time, birlik time. Koca götler birlik time. Bayağıdır yoktu. Bayağıdır yoktu.
Kocalarınıza sürekli dırdır edeceğinize alın elinize saksafon çalın abi. Daha iyi, kadının eline bir de yakışıyor ki ben gördüm.
Doğru. Teşekkürler. Doğru bilgi.
Erkekler neden sürekli hanımların ayaklarına ilgi duyuyor? Sürekli ayaklarını
Aa, Dofi git oradan. Abla vallahi bulmuşsunuz ha. Yani 34 bin beğenme, hadi bakalım. Yüzüstü hiç yatamaz. Çok rahatsız. Havada kalır. Ben bu bakıcı biliyorum. Sen suratımıza oturacaksın. Bakalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ablacım ata biniyor, ata biniyor. Ata biniyor, ata biniyor, ata biniyor. Hey, brr. Ata biniyor, ata biniyor. Şşş. Hey şşt lan, ata bindi. Alo. Şşt, kendinize gelin lan. Ne oluyor lan artık? Oğlum sonra ben mi sapık oluyorum? Bu videoları buluyorum. Bu ne oğlum, Instagram ya burası. Ayıp lan, bir şey var. At mı kaldı bu yılda artık? Ekrem İmamoğlu kaldırdı onları. Ben azdım çok geç. <laughs> Kişneyen var ya chatte. Oğlum siz, yemin ederim şu chat'i kısırlaştıracağım ben artık bir gün. Ya abla sen... Ne oluyor oğlum, üst üste gelmişler. Bana bak, sen bir şeye binme ne olur hadi bak.
Sticking out your gyat for the Rizzler. You're so skibidi. You're so phantom tap.
Hiç beklemiyordum lan bu sefer. Jumpscare gibi suratımıza oturdular ya. Buraya buyur ablacığım.
Efsane yıldız Michael Jordan üst üste hata yaptım der ve ekler. İşte bu yüzden başarılı oldu.
Adam öldü ama. <laughs> Önce demiş karıya bir vuracaksın demiş. Sonra da eklemiş ama. <laughs> Bende de ekler var diye getirdim de yarısını yemişim vallahi. <laughs> Özür dilerim, hiçbiri eklere benzemiyor. Cüce yarrağı gibi bak. Görüyor musun? Tövbeler olsun. <laughs> Ne? Ne gibi? <laughs> Cüce yarrağı nereden? Ne bileyim arkadaşlar, şaka yaptım ya.